Evet, günümüzde bir hafta bir ay dostlukların, arkadaşların kalmadığı bir kötü bir dönemlerden geçiyoruz. 40 yıllık dost, kardeş.
Hatta daha uzun bir süreç, evet.
Daha bir uzun.
Gerçekten
Allah rahmet eylesin Ferdi Tayfur.
Hepimizin de başı sağ olsun.
Evet.
hepimizin, bütün ülkemizin, evet hep bunu söylüyorum. Bir Ferdi Tayfur gitti ama yaklaşık 86 milyon yaralı, sevdalı, aşık, Ferdili yürekler var, acılı yürekler. Ama tek tesellimiz işte bıraktığı şarkılar. Hatıralar yeter diyoruz ama bazen hatıralar da yetmiyor. Ama neylersin insanlar bazen en sevdiklerini en olmadık saatlerde, zamanlarda kaybediyorlar. Ama
Maalesef.
Maalesef.
yaşayacağız ve yaşatacağız.
40 yıl acı tatlı neler yaşadınız?
Yani kim bilir ya. Şöyle düşünüyorum da yani ben aslında yurt dışındaydım ve çok enteresan böyle bazen işte flashbackler yapıyorsunuz böyle geçmiş yıllara doğru. O yıllarda şarkılar, sözler yazıp gönderiyordum. Daha tanımadan önce benim birkaç şarkımı okumuştu. Daha tanışmamıştık. O zaman Tövbekar oldum, işte Canıma Yetti Kader, İki Gözüm gibi birçok şarkılar. Ve bir gün evet daha tanışmadan gönderdik ve tesadüfe bakın ben bir asker dönüşü sonra buraya geldim.
Daha tanışmadan okudu bunları.
4 aylık kısa bir dönem askerlikten sonra sen iyi hatırlayacaksın. Yüksel Şengül gazeteci,
Evet.
Olcay, Orhan Olcay, ikisi de rahmetli.
Orhan Olcay rahmetli.
Beni aradılar. Tam böyle askerden henüz yeni dönmüştüm. Daha birkaç gün geçmişti ki dedi ki gelmen lazım. Nereye dedim? Çınar Otel'in oraya. Yeşilköy var. Yeşilyurt'ta. Neden dedim? Gazeteciler ve sanatçılar maç yapacaklar. Çok enteresan hayat değil mi? Kırılma noktası. Gittim baktım o zaman yine rahmetli Cenk Koray var. İşte Uğur Dündarlar. Hatırladığım kadarıyla işte İzzet Altınmeşe, Erol Evginler, o yılın starlar hepsi orada. Bir tarafta sizin çok sevdiğiniz gazeteciler. Ben de işte sanatçılar tarafından maça başladık. Ferdi Tayfur da var orada. Ve Ferdi Tayfur orada çok güzel kaynaştık. Ve hatta penaltıları ona Platini diye Ferdi Tayfur'a attırdık. <laughs> Böyle penaltıları, golleri çok enteresandı. Ve sonrasında hatta o günde başlama vuruşunu da şey yapmıştı. Hiç unutmuyorum. Ahu Tuğba, Serpil Çakmaklı, Banu Alkan, Barış Bak. Bunlar hakemlerimizdi. Çok güzel bir gündü gerçekten. Fakat maç sonrası Orhan Çetin dedi ki Ahmetciğim dedi ya hemen gitmeyelim. Şurada pastane var, orada bir dondurma yiyelim, işte pasta yiyelim diye. Ve Ferdi Tayfur'la beraber oturduk. Ne yapıyorsun dedi, işte transferler oluyor işte bizim diğer müzik şirketleri. Sinan çok iyi bilir o yılları. Çok önemli, değerli müzik şirketleri vardı. Dedim ki işte birilerine mutlaka evet diyeceğim. Hayır dedi Orhan Çetin. Bak dedi senin hemşerin dedi. O da müzik şirketi açıyor. Öyle mi dedim. O daha önce başka bir şirketteydi. Evet dedi açıyorum. Siz de ikiniz hemşerisiniz, Adanalısınız. Niye yan yana gelmiyorsunuz? Düşünürüz dedim. Ne düşünmesi dedi. Ayağı böyle masanın üstüne çıktı. Ben dedi Yani nikah kıyar gibi.
Bitti.
Mutlu, evet, nikah kıyar gibi. <laughs> Biz yan yana gidiyoruz.
Anlaşmayı yaptı.
Ve o gün, ertesi gün başladık. Odeps diye adı o zaman müzik şirketini. Sonra Ferdi Fon'a çevirdik.
Fona geçirdi.
Ve ilk albümümüz Yaktı Beni. Sonra arkasından Kurtuldum. Ve işte yaklaşık 40 yıla yakın, 45 yıla yakın bir serüven öyle başladı. Yani anlatmakla bitmeyecek.
Evet.
Yalnız yani müzik şirketinde bir yol arkadaşlığı değil bu. Veya sanatsal bir aktivite değil. Yani şirket sonrası, mesai sonraları, geceler boyu sabahlara dek yazılan şarkılar, anılar, bazen gözyaşları, bazen büyük bir sevinç, bazen kederler hepsi paylaşıldı. Çünkü Sinan yine onu sen iyi bilirsin. Ferdi Tayfur böyle kalabalıklara çıkan veya ne bileyim çok farklı dostlukları olan ve bunları seçen bir meziyette, bir yaratılışta değildi.
Evet. Çok çok sosyal biri değil.
Değildi. Onun için içine kapanıktı. Onun böyle bütün işte çemberindeki neler varsa onu paylaşmak zorunda kalıyordum. Çünkü yaşadığı hayat, onu zaten hiç zaman saat geçince anlatırım. Yani dolayısıyla o günden başlayan yolculuk da işte o güne, hatta hastanesinin son gününe kadar ben de işte son anlarını gördüm.
Tabii devam etti.
Sadece şunu söyleyeyim. Çok en son gördüğümde, yani ilk başını anlattım, bir de en sonunda gördüğümde konuştuk ve 2 gün sonra taburcu olacaktı. Ve ben onun için Antalya'dan İstanbul'a geldim. Ama 2 gün sonra, 3. günde acı haberi geldi.
Maalesef.
Hala inanamıyorum. Ama dedim ya, işte hatırası şarkılarıyla bir yolculuk başlamış oldu.
Allah Allah. İlayda, senin için Ferdi Tayfur bir şey ifade, ne ifade ediyor? Bir şey değil de tabii ki bir şey, mutlaka bir şey ifade.
Ne ifade ediyor? Ya ben şöyle düşünüyorum. Bizim gibi genç kuşaktaki insanların hala onların şarkılarıyla büyümek ve onları anıyor olmak bence muazzam bir şey. Ben de çok üzüldüm yani. Ne söyleyebilirim bilmiyorum buna dinliyordum.
Dinliyor muydun?
Yani dinlediğim ve eskiden bildiğim sayılı sanatçılardandı. Ve gerçekten çok üzüldüm. Ne kadar sevildiğini ve ne kadar kıymetli olduğunu ve bu yolculukta yani bizim camiamızda bu kadar gerçek kalabilmek bence çok zor ve çok başarmış. Yani ben genç bir oyuncu olarak ancak bunları görebildiğim bir noktadaydım. Allah rahmet eylesin.
Amin. En önemlisi de yani çok uzun zamandır aslında ortalıklarda yok. Hastalık sürecinden beri kendini geri çekmişti. Ama şarkıları öyle çok insana ulaştı ki hala da yeni nesil de dinliyor.
Hep var. Evet.
Ya burada enteresan bir gözlemimin, analizimi vurgulamak istiyorum. Çünkü bir yerde sizin televizyon programlarınız, şu andaki programımız benim için böyle bir arşiv niteliğinde. Çünkü daha önce çektiklerimiz hep karşımıza çıkıyor. Burada şunu vurgulamamda çok yarar var diye düşünüyorum. Ferdi Tayfur'u anlamak ve tanımak için, iyi analiz etmek için onu 3 evreye, 3 nasıl söyleyeyim, bölüme ayırmak lazım. Devreye ayırmak lazım. Mesela birinci dönem onun bence en hazin dönemi, ilk 30 yılı. Çünkü ilk 30 yılında yokluk, sefalet, acılar, kayıplar ve hep şöyle derdi: ben bir daha dünyaya gelsem kesinlikle ilk 25-30 yıl yaşamak istemem derdi. Böyle hazin bir tablodan sonra ikinci 30 yılı, yani 30 yaşından sonraki 60 yaşına kadar gelen yıllar altın yıllar, mucize yıllar, ödüller, alkışlar, dünyanın değişimi ve kendisiyle ilgili hiç hayal edemediğim, düşünemediğim yerlere geldim der.
Evet.
Ve 60'ından sonra maalesef son 20 yılı da bence en durgun, en solgun yıllarıydı. Yani hayatta işte bedenen, sağlık açısından üst üste yaşadığı talihsizlikler nedeniyle inzivaya çekildiği, senin de bildiğin gibi herkesten uzaklaştığı, içine kapandığı yıllardı.
Evet.
Ama şunu da söylemekte yarar var. Ne zaman bir okulun önünden geçse yanında olurdum işte. Çok içlenirdi. Bilir misin derdi. Burada çok yani kötü oluyorum çünkü ben hiç okula gitmedim. Hiç öğretmenim olmadı, kalemim olmadı, kağıdım olmadı. Öğretmenim diyemedim derdi. Bir de hiç baba diyemediği için eksik yaşadığını ve mutsuz ve huzursuzluğunun temelinde bundan olduğunu hep hissetmiştim. Ama böyle bir adam mücadeleciydi. Ve hiç okur yazar olmayan o kişi yıllar sonra sevenlerine öğretmen oldu. Ve hiç baba diyemeyen Ferdi Tayfur yıllar sonra herkesin Ferdi babası
Herkes ona baba dedi.
Ferdi babası oldu.
oldu.
Evet.
Sanatla iyileştirmiş kendini aslında.
Yani sanat dediğim şey öyle bir şey. Çok da başarılıydı. Ve gördüğünüz gibi şarkıları da gerçekten, hani bazı şarkılar vardır kalemle yazılır.
Evet.
Ama bazı şarkılar vardır gözyaşlarıyla, yürekle yazılır.
Yürekle yazılı.
Bazı şarkılar vardır sadece kulağa hisseder, kulak duyar onu. Bazıları da yürek duyar. Dolayısıyla yani bizim işçiliğimiz, bu sanatsal işçiliğimiz birazcık, yani hepimizin, belki de ikimizin ortak yanı buydu. Ben sözlerini yazıyordum, o müziğini yapıyordu ve uzun yıllar hep birlikte olduk. Ve zaten bozulmayan tek ortaklık, hani ömür boyunca bir takım nasıl söyleyeyim deyimler kullanılabilir ama bana sorarsanız hadi ömür boyu bırakın sonsuza dek bozulmayan bir tek ortaklık vardı. Bir tek ortaklık, o da şarkı ortaklığı. Yani biz hayatta olmasak da söz ve müzik ortaklığı benim hanımcığım ebediyen sürer. Dolayısıyla yani istesek de sevgili Ferdi Tayfur'umuz ve onun gibi işte daha önceki bütün değerli isimlerin hiçbirini unutmamız mümkün değil.
Çok doğru. 100'e yakın şarkınız var birlikte değil mi?
Belki daha fazla çok şarkılar, işte Sabahçı Kahvesi, Unutmak İstiyorum, Geçen Yıl Bu Zamanlar, hangisini sayayım, Bana Sor Yalnızlığı.
Aa,
Hepsine yani çok şarkı yazmış olmak hiç asla önemli değil.
Önemli olan belleklerde kalabilmesi.
Tabii.
Yani yazmış olduklarınız nereye yazdınız önemli. Suya mı yazdınız? Hayatın içine mi yazdınız? Sevenlerin kalbine. Bak biraz önce çok duygulandım. Sevgili İlayda'yla konuşuyoruz. Ah dedi, ben de dedi, hatıran söyle sen istersen. Hatıran yeteri çok okumak isterim dedi. Bu bile bizim için çok özel bir duygu.
Evet.
Çok güzel.
Ya bizim gibi işte yeni nesiller için o zamanların unutulmaz değerlerini buraya taşımak çok kıymetli. Hatta onu söyledim Ahmet Bey'de, yani o kadar kalmadı ki artık böyle hala eski şarkıları dinleyebiliyor olmak onları söyleme isteğini doğuruyor. Ve o yüzden çok kıymetli yani, yüreğinize sağlık.
İnşallah. Dilerim ben de size çok özel şarkılardan, ben seviyorum ya yeni insanlarla çalışmayı, onlarla genç kalmayı, geç kalmayı değil ama <laughs> genç kalmayı çok istiyorum.
Genç kaldım.
Dolayısıyla çok bana heyecan veriyor mesela. Şimdi İlayda'nın da sesini mutlaka biraz önce biraz ama tavsiye ederim, mutlaka dinleyin.
Dinleriz
<laughs>
Teşekkür
biraz sonra.
Yani dinleyin tabii.
ederim.
Ahmet abi yani <clears throat> şimdi İlayda'ya onu soracağım. Yaşanmışlıklar işte öğretmenim diyemedi, okula gidemedi ama öyle şarkı okudu ki, öyle şarkılar okudu ki binlercesi arkasından gitti.
Hı hı. Hı hı. Milyonlarca diyebilirsin.
Milyonlarcası. Çünkü o hikayesi olan şarkılar ve yaşanmışlıklar var. Hani şimdi dizilerde uyduruk yazıyorlar ya, gerçek hikayeden alınmıştır diye. Oysa ki işte gerçek yaşanmışlıklar, o şarkıların hepsi gerçek hikaye aslında.
Evet, evet. Elbette.
Doğru mudur? Onların hiçbiri düşünülmüş de satır satır arkası olmamış.
Çok. Yok.
O yüzden de İlayda, senin gibi gençlerin bunlara değer vermesine ben bir kez daha inanılmaz derecede mutlu oluyorum. Şöyle ki demek ki kısa o 2 dakikalık şarkılar değil de o kısa sözler ne dediği belli olmayan değil de sen de aslında hissedeceğin, belki yaşadığın üzüntüyü onunla paylaşacağın, atlatabileceğin, belki sevinci onunla kutlayacağın şarkıların peşindesin diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet, evet, genel olarak öyle. Yani ben bu dünyada, müzik dünyası profesyonel değilim ama şarkılarla yaşayan biriyim. Yani her güne öyle başlamayı ve günümü öyle geçirmeyi seviyorum ve kendi çapımda da böyle oraya sığınmayı deniyorum. Ve bence şu önemli bir şey, bir şarkıyı da söylerken onu hissediyor olmak ve bazen söylediğim şeyin içinde o kadar kayboluyorum ki sesim titriyor aslında, yani ya da gözlerimin dolarak söylediğim şarkılar var ve bence öyle bir şarkı. O yüzden de çok bilmiyorum kıymetli ne söylenebilir, bilmiyorum, o kadar güzel ki çok hissiyatlı bir şarkı.
Çok. Evet.